Hocam kaynana olacağım. Nasıl bir kaynana olmalıyım? Yapı gereği hassas, çocuklarına düşkün, e, aşırı anlayışlıyım. Bunun istismar edilmesinden ve oğlumla aramın bozulmasından korkuyorum.
Yani diğer bir deyişle kendini tarif etmiş esasında hassas, çocuklarına düşkün, aşırı anlayışlı. Bunlar ne tavırları?
<laughs> Ebeveyn özellikleri.
Ebeveyn özellikleri. Yani kusura bakmayın. Yetişkin olamamışsınız. Birey olamamışsınız. E, dolayısıyla sizden iyi bir kaynana olmaz. Gelininiz sizi sevmeyecek. Ve istemediğiniz halde oğlunuz sizinle eşi arasında tercih yapmak zorunda kalacak.
Hmm.
İş oraya gelecek. Ben şimdiden söyleyeyim bu şekilde.
Değil mi?
Tabii iş buraya gelecek.
Her bir gerilimde.
Ee, ve ne olacak? Eğer oğlunuz sizi seçerse eşini ve çocuklarını mutsuzluğa mahkum edecek.
Hı hı.
O çocuklar size düşman olacak. Gelininiz zaten size diş bileyecek. Her yerde dedikodunuzu yapacak. Arkadan kuyu kazacak. E, aleyhinizde konuşacak vesaire.
Evet.
Eğer oğlunuz e, gelininizi, eşini seçerse, çocuklarını seçerse o zaman siz üzüleceksiniz.
Siz üzüleceksiniz.
E, taan edeceksiniz, buğz edeceksiniz, beddua edeceksiniz. Aman hocam ben öyle bir şey yapmam. Bir yapmazsın, iki yapmazsın ama üçüncüsünde yaparsın. En hafifi kalbin kırılacak, incineceksin. E, bağrına taş basıp oturacaksın. Bu kafayla hiçbir koşulda şey yok. Ee, yok, yok, yok.
Mutluluk yok mu?
Kötü bir kaynana olacaksın. Bu kadar. Kusura bakma. Sordun.
Evet.
Söylüyoruz. Ne diyeyim?
Ne yapmalıyım diyor ama.
Ay çok çok cici, çok cici bir insansınız. Çok anlayışlısınız. Maşallah çok güzel. Sizden süper kaynana mı olur diyeyim.
Şey gibi bu işte, e, evlenilecek kızlar gibi.
Ha.
Hani diyoruz ya, evlenecek kız olmayın, o moddan <laughs> çıkın diye.
Evlenilecek kız. Evet, aynen öyle. Yetişkin olacaksın arkadaşım. Birey olacaksın. Kendin olacaksın. Aşırı anlayışlı, sevecen, oğullarına düşkün ne demek ya? Bırak bir adam bir yetişkin olsun. Bir kere senin oğlun da yetişkin değildir.
Değil mi?
Senin oğlun da birey olmayı başaramamıştır muhtemelen. Hocam bir sorduk bina işittik ya. Sorduğumuza soracağımıza pişman olalım. Kusura bakmayın. Sormayın o zaman. <laughs> Ben üç aşağı beş yukarı tanıyorsun. Senin oğlun da birey olamamıştır zaten. Aşırı düşkün bir annenin çocuğu büyüyemez. Anne farkında olmadan onun büyümesine müsaade etmez.
Engel olur.
Ona tutunur.
Bağımlı ilişki gelişebilir.
Bağımlılık ilişkisi gelişir. Ondan sonra zaten çocuk ergenliğine saplanmış. Bak çocuk diyorum, ben bile çocuk dedim yani şimdiden.
Hı hı.
Adam ergenliğine saplanmış. Zaten onun aklı bir, bir, bir parçası şeyde kalacak. Sende kalacak.
Ben de.
Annesinde kalacak.
Senin hayaletin
Onların evinde dolanacak mı?
onların evinde dönüp dolaşacak. Sen desen ki oğlum bak beni arama, gelme, gitme, aman yeter ki siz mutlu olun desen bile, işte zaten gelin sana düşman olacak derken bunu kastediyorum.
Hı hı.
Senin hayaletin o evde dolaşacak. Nice gelinlerden duydum. Hocam diyor eşimin annesinin hayaleti evde dolaşıyordu diyor. Hatta diyor yatak odamızda bile dolaşıyordu diyor. Dolayısıyla o sen onun senin hayaletin evde dolaştığı müddetçe e, gelininin, torunlarının seninle muhabbetli bir ilişki geliştirmesini bekleme. Ha bu saatten sonra ne olur? <clears throat> İş işten geçmiş zaten. Bu saatten sonra ne çocuktan, oğlundan köy olur, ne senden kasaba olur. Demeyelim yani, o kadar da karamsar olmayalım ama oğlum bir kendine gelecek.
Demiyoruz canım, evet.
Bir toparlanacak, bir birey olacak, bir ayakları üzerine duracak ki eşiyle böyle sağlıklı bir ilişki kursun.
Hı hı.
İşte o zaman sen iyi bir kaynana olabilirsin. Seninle alakalı değil. Evet. Peki. Devam edelim.